You want me. So let's finish this.
Let's get it, man.
7, 6, 5.
Aykırı Film'den herkese merhaba. Geçen günlerde 1000 aboneye ulaşmamızın getirdiği motivasyonla sene sonu değerlendirme listelerine geçmeye karar verdik. Önce senenin önemli sinema işlerini, sonra da dizi işlerini belirli bir sıralama eşliğinde sizlere sunacağız. Bu listeyi yaparken kesinlikle popüler fikirleri önemsemedik. O yüzden listede gördüğünüzde ne alaka diyeceğiniz çok film var ama biz aykırıyız ve herkesin tek bir ağızdan aynı sözcüklerle anlaşmış gibi baş sağladığı filmlere eyvallahımız yok. Bu tamamen bize ait ve hak edilmiş filmlerin olduğu bir liste. Bir de şunu vurgulamak istiyorum. Listeye izlemediğimiz ancak çokça övülen bazı filmleri koymadım. Onlar artık kusura bakmayacak. Bu arada bundan 2 sene önce de benzer bir liste yapmıştık. Geçen sene küs geçirdiğimiz bir sene olduğu için affınıza sığınıyorum. Neyse, o listenin linkini de yukarıya iliştiriyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Umarım bu gelenek bu kanal yaşadıkça ve sizlerin desteği oldukça devam edecek. Hadi lafı daha fazla uzatmadan listemize geçelim. Senenin hayal kırıklığı Napolyon. Gladyatör beklerken atanamamış bir Barry Lyndon bulmak gerçekten hepimiz için çok üzücü oldu. Yine de abartılı bir dille filmi eleştirenleri de çok aldırmayın, izleyip kendiniz karar verin. Filmin spoilersız bir eleştirisi kanalımızda da bulunmakta, linki tepeye iliştiriyorum. Senenin en berbat filmi Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Arkadaşların zoruyla gittiğimiz ve izlerken en azından eğlenmeyi beklediğimiz ancak PS seviyesinde kötü setlerin, efektlerin ve karakterlerin eşliğinde Marvel'ın cenazesine katıldığımızı bilmiyordum. Marvel'ın sinemaya olan etkisini düşünürsek en kötü film ödülünün de ona gitmesi en doğru karar olurdu. Senenin en overrated filmi Asteroid City. Bu belki popüler olmayan bir fikirdir ama Wes Anderson sinemasına yeterince doymadık mı?
Yani devamlı aynı formülle film yapan ve aşırı kalorili filmler sunan Marvel'dan ne farkı kaldı bu filmlerin? Evet biliyorum, elma ile armut kıyaslıyorum gibi düşünüyorsunuz ama gerçekten böyle değerli bir yönetmenin artık kendini ve sinemasını özletmesi gerekiyor. Ya da yeni bir şeyler denemeli. Ben şahsen çok sıkıldım bu sıklıkta bu filmleri tüketmekten. Senenin en underrated filmi The Bottoms. Fight Club temalı bir coming of age hikayesi izlemek neresinden tutsanız çok iyi bir fikir. Ve bunu parodi kafasında bu kadar iyi seyirciye hissettirebilmek çok da değerli kılıyor bu filmi. Letterboxd kitlesi tarafından aşırı derecede sahiplenilse de genel olarak sinema camiasının varlığını reddettiği bir film oldu. O yüzden underrated olarak özel olarak anmak istedim kendisini. Bunlar da listede olmayıp anılmayı hak edecek değerde olan güzel filmlerdi. Saw 10. Kanalda geniş çaplı bir eleştirisi bulunmakta. Bu sebeple size direkt yukarıdaki linki alalım. Dungeons and Dragons: Honor Among Thieves. Bu da D&D ruhunu çok iyi veren çok tatlı bir filmdi. Neredeyse ölmüş olan bir sinema türüne de hayat vermesi gibi etmenleri düşününce anılmayı hak ettiğine inandım. Beau is Afraid, hayat içerisindeki korkularımız üzerine metaforları yoğun, izlemesi yorucu bir film olmasına rağmen farklı olmasıyla buralarda anılmayı hak ediyor bence. Talk to Me, kanalda filmden kısaca bahsettiğimiz bir short videomuz bulunmakta, oraya bekliyorum sizleri. They Cloned Tyrone, bu filmde bayağı sessiz sakin işini yaptı, kenara çekildi. Netflix'in content çöplüğünde sesini çıkaramadı ama izleyebileceğiniz en enteresan ve eğlenceli filmlerden birisi. Böyle Atlanta dizisiyle Stranger Things'in çocuğu gibi bir şey. Biraz da Get Out sosu var tabii. İzleyin, pişman olmayacaksınız. Barbie, sosyal medya hype'ının hakkını ne kadar verdi o biraz soru işareti, ancak Barbie, parlak oyuncuları ve görsellerinin altında kalan güçlü alt metinleriyle göründüğünden fazla bir filmdi. John Wick 4, John Wick'e çok uygun bir veda filmiydi. Ayrıca aksiyon kalorisi bu kadar yüksek olup da kendini bu seviyede izletebilen çok az iş var. Adeta sinemada konser deneyimi gibiydi. Keanu Reeves, seni de çok seviyoruz. Senenin en iyi filmleri. Fragmanın çok büyük olay olmuştu ama sonra seni unuttular Tetris. Fakat biz unutmadık. Taron Egerton'ın sırtında müthiş sürükleyici kurgusuyla Tetris'in doğuş hikayesi hiç bu kadar fantastik anlatılmamıştı. Şunu da söylemem gerekiyor ki yaşanan her şey gerçek. Bir şans verin. Çok eğleneceksiniz.
Guardians of the Galaxy Vol. 3. Marvel filmlerinin kalite kaybı sebeple izlemeyi ısrarla ertelediğim, en sonunda Disney Plus'a gelince izlediğim ve beklediğimin üstünde bir film olarak benden geçer not alan bir meselesi olan senenin yüksek gişe yapan kaliteli işlerinden birisi bu. Kanalda da çok güzel şeyler söylemiştim, o yüzden şu linki uçuruyorum sizlere. Mission Impossible: Dead Reckoning Part 1. Senenin en gölgede kalan filmi diye bir apolet uydurmamı sağlayacak seviyede bir film bu. Gündemi bir hayli meşgul eden, Artificial Intelligence'ı kötü adam yapmış, aksiyon dozu yüksek, izlerken baştan sona sizi sürükleyen bir adet sinemanın kurtarıcısı Tom Cruise, güzeller güzeli kadınları, hangisini saysam ki? Ama gişede Barbenheimer'ın hışmına uğradı. Yetmedi, aynı hızla gündemden düştü ve insanların hafızalarından silinmeye başladı bu film. Ama gayet iyi bir filmdi ve senenin en iyi aksiyon işi olarak listemize girmeye hak kazandı. Scream 6. Senenin en sağlam korku gerilim işlerinden biriydi bu. Ancak serinin önceki filmleri gibi havası hızlı söndü. Bana yıllar sonra 95 senesindeki ilk filmin hislerini yaşattığı için bu listeye girmeyi hak ediyor. Başka hiçbir listede göremezsiniz bu filmi. Ama gerçekten abartı tasvirlerle yüceltilen diğer korku gerilim işlerinin hepsinden daha sürükleyici, yaratıcı ve eğlenceli. Teenage Mutant Ninja Turtles. <coughs> Tamam, iyiyim. Animasyon açısından iştah açıcı bir sene oldu. TMNT'de bir Spider-Verse olmasa da onun açtığı yoldan ilerleyip farklı animasyon tekniği, Trent Reznor imzalı müzikleri ve 90'lar filmlerin duygusunu bünyesinde taşımasıyla burada olmayı kesinlikle hak ediyordu. Seth Rogen ve arkadaşları süper kahraman türünü kurtarmaya devam ediyor. Past Lives. Çoğu listenin bir numarası olan bu film, hissettirdikleri açısından çok yukarıda olan bir film olsa da temposu ve tabiri caizse işlenişi dışında hiçbir numarası olmaması benim için onu aşağılara itti. Kesinlikle müthiş bir film. Oscar yarışında da kendinden bahsettirecektir eminim. Ama işte dediğim gibi bu gözler bu sene çok daha yukarılarda olmayı hak eden şeyler gördü. Killers of the Flower Moon. Kanalda da eleştirisi olduğu için lafı çok uzatmayacağım. Scorsese, sinemanın kumaşını çok iyi bilen ve bu evrende hikaye anlatma konusunda gerçekten üstad birisi. Kızılderilileri merkeze alan alt metinleriyle Amerikan tarihinin de karanlık bir köşesine ışık tutuyor. Kanalda bulunan eleştiri videosu için linki yukarıya iliştiriyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Still, A Michael J. Fox Movie. Bunu da hiçbir listede göremezsiniz ama Still, senenin en iyi belgesel işi olarak burada olmalıydı. Michael J. Fox hiç nefret edeni olmayan nadir oyunculardan.
80-2000 arası çocuk, genç, yaşlı herkesin kalbini ve takdirini kazanan bu adamın hikayesini kendi ağzından sıfır ajitasyonla dinlemek isterseniz bu filme buyurun lütfen. Minimal, tamamen gerçek ve özel bir film. Hey, seni seviyoruz Michael J. Fox. Oppenheimer. Oppenheimer, sosyal medyanın gücünün nelere kadir olduğunu gösteren çağımızın en büyük filmlerinden birisi. Elbette Christopher Nolan'ın böyle numaralara ihtiyacı yok ama bazı şeyleri de engelleyemiyorsun. Barbie ile olan gişe savaşını kaybetmiş olabilir. Handikapları çok fazlaydı. Ama Oscar yarışında çok büyük iş yapacaktır. Özellikle teknik açıdan bir şaheser olan film, bazen yokluğa doğru düşen temposu yüzünden listede maksimum yer alabileceği yerde. Hazmetmesi de ağır bir filmdi. Spider-Man, Across the Spider-Verse. Ve geldik o filme. Evet, şu ana kadar ismini görmeyen herkes onun birinci olduğunu emin olmuştur zaten. Ne filmdi ama. Kimisine göre ilkinden bile iyi olan, en az ilki kadar yüksek notalardan sesi çıkan, Louvre'da sergilenecek türde görselleri, olabilecek en çarpıcı coming of age hikayesi ve sinemanın geleceği olan animasyonları temsil ederken Across the Spider-Verse'ü buralarda anmaktan hiç çekinmiyor, aksine gurur duyuyorum. Evet sevgili dostlar, bu şekilde listemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Geçen seneye kıyasla bence sinema açısından zayıf bir sene oldu. Yazar ve oyuncu grevlerinin negatif etkisi diyebiliriz sanırım buna. Ama güvendiğimiz dağlara ince ince kar yağdığı bir sene olduğunu da belirtmek lazım. Yine de her şeye rağmen animasyon filmler için müthiş bir sene olduğu da gerçek. Peki siz listeyi nasıl buldunuz? Sizin sıralamanız nasıl olurdu? Yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki bölüme dek aykırı ve hoşça kalın.